Sevgili dostlar, selamlar hepinize. Ben Kamil. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Görmüş olduğunuz üzere Mount and Blade Warband'da, wow, söyleyemiyorum bile artık. O kadar uzak kalmışım oyundan. Mount and Blade Warband'da yeni bir mod incelemesinde bulunacağız sevgili dostlar. Between Empires modunu inceleyeceğiz. Hep birlikte son dönemlerde çıkmış güzel bir mod. Biz de bakacağız. Modda neler var neler yok. Standart güzel, bol içerikli bir mod inceleme videosu yapacağız sizlere. Şimdi sizden isteğim var. Hazır warband videosu da gelmişken videoyu şöyle bir 2 saniye 3 saniye duraklatalım. Ondan sonra arkadaşlar girelim abi. Bir videoyu beğenelim. Aşağıya bir yorum bırakalım. Hatta videoyu arkadaşlarımızla da paylaşalım. Bak diyelim Kamil Paşa warband videosu çekmiş ya diyelim. Ve ondan sonra videoya devam edelim. Hadi duraklatın gelin. Şimdi Between Empires moduna giriş yapıyoruz. <coughs> Şimdi şöyle bir şey var oyunda. Teknolojik geliştirmeler var. Mesela Military Technology and Start Using More Advanced Firearms. Yani mermi, daha fazla mermi kullanımı ve askeri teknoloji oyunda gelişiyormuş farklı ülkelerin. Game Speed'de, yani oyun hızı da bu gelişme süresini etkiliyormuş. Burada bize diyor ki 1 yıl 6 günden oluşsun. 1 yıl 9 günden oluşsun. İşte minimum 1 yıl 365 günden oluşsun. Biz normali seçelim abi. 1 yıl 15 günden oluşsun ve teknolojik gelişmeler ilerlesin. Karakterimiz erkek olsun. Maceracı mıyız? Bir lider miyiz? Faction lideri miyiz? Biz maceracıyı seçelim. Şimdi bizim babamız bir aristokrat mıydı? Yok abi. Subaydı. Öğrenciydim anasını satayım. Ne yapalım ne yapalım? Mühendislik üzerine öğrenciydik. Kişisel intikamdı mı diyelim? Kişisel intikamdı. Haydi gidelim bakalım. Kaydetmeden çıkma özelliğini ver abi. Zaten seri olmayacağı için Iron Flash'imizi falan yükseltelim. Kamil Paşa diyelim buraya da. Ulan uzun zaman oldu şuraya Kamil Paşa yazmayalı be. Çift elli silahlarımızı geliştirelim. Şurada bir tane daha yeteneğimiz kaldı. Kaptan neymiş? Ha tamam, liderlik yeteneğimiz. Tamam güzel. İlk yardım yeteneği. Abi liderlik yeteneğini bir tane geliştirdik. Bir de şey geliştirelim. Neydi onun adı? Abi pek isimleri karıştırıyorum hep. Esir tüccarlığı yeteneğini geliştirelim. Niye 5 tane daha skill point'im var lan benim? Al. Ve silah ustasını da geliştiriyorum. Rastgele geliştirdim anasını satayım öyle. Şimdi kendimize güzel bir karakter oluşturalım dayı. Bak bu güzelmiş tipi falan. Paris, Berlin, Viyana, London, St. Petersburg. Berlin'den çıkalım abi. Maceramıza Berlin'den başlayalım. Şimdi haritamızı bir inceleyelim şöyle. Neler var neler yok. Londra. Şöyle bir çevireyim. Münih, Zagreb, Atina, Konya, Anadolu var. Ankara'ya gideyim abi direkt. Şimdi hatta şöyle bir yapayım ben.
Function'lara ooo, epey uzun. Epey çok yani. Osmanlı var mesela, bakın. Abi Osmanlı askerlerini ben merak ediyorum bu arada. Bir şehir merkezine bir girelim bakalım. Osmanlı askerlerine bir bakalım. Tavernayı ziyaret edelim. Kaleye bir gittik. Vay vay. Abi bir şey diyeceğim. Dur lan, sakin ol. Niye şey yapıyorsun? Abi çok güzel değil mi? Kıyafetleri falan. Yeminle 10 numara yapmışlar yalnız ha. Kur'an-ı Kerim mi lan bunlar? Harbiden Kur'an-ı Kerim galiba. Şu fotoğraf, resim tamam standart. Şöyle bir karakterimizi şey yapalım. Gazi Mehmet Paşa. Paşam. Ben Kamil Paşa kardeş. Arkadan çiçek sesi, kuş sesleri falan da geliyor. Kuş cıvıldaması bilmem nesi falan. Gayet iyi lan bu arada, beğendim ha. Helal olsun. Şehir merkezine bir bakalım. Oha, yol şeylerini de söylüyor. Bağlantılarını da söylüyor sana. O zaman kervanlar falan da önemli bunda. Abi bir dakika, ne oluyor? Faytonlar falan var lan. Ankara'ya deniz gelmiş, haberimiz yok. Oğlum çok güzel gözükmüyor mu beyler? Yoksa ben uzun zamandır warband oynamadığım için mi bana böyle geliyor? Bildiğim Warband'ı Bannerlord yapmış ha adamlar. Bir de tavernaya bakacağım. <laughs> Piyano var abi, güzel. Şöminemiz, piyanomuz. Çalabilsem keşke. Silahlı askerimiz. <laughs> Fesiyle birlikte tavernada Tuğrul mu? Oha, Türkçe isim koymuşlar. Abi çok güzel yapmışlar. Üstüne isimlerini de yazmışlar lan. Oğlum çok güzel yapmışlar lan. Oynanır ha bu mod. Bir şarjör 5 tane alıyor, güzel. Şimdi markete bir gidelim dayı. Silahçıya bir bakalım neler var. Şöyle bir yandan da para basalım kendimize. Tüfekler var. Rifle'lar, tüfekler. Şarjörlerimiz var. Damage'i 40, bizimki 35. Pepper box. Abi bizim silahımız hiç silah gibi değil yani. Şundan koysana. 30 tane pistol mermim var benim sadece. Pistol kaliber. Large pack. 119 tane abi. Al bundan koy. Bir de rifle'ım var bak. Rifle'ımı da ekleyeyim. Terziye gidelim. Terziden fes var mı fes? Ben fes istiyorum.
Atlar. Bir tane de at alayım kendime bari. Riding lazım. Hepsi için şey lazım. Binicilik yeteneği lazım. Ve yemekler. Tamam. Abi güzel. İstanbul'da acaba şey var mı lan? İstanbul'u nasıl yaptılar acaba? Konstantinopol'ü. Aa, bu kim? Sultan Abdülmecit. Vay, 1860 zamanı. Güzel. Güzel. Kamil bunu beğendi. Oğlum çok değişmiş lan. Neler neler yapmışlar anasını satayım. Çok uzak kaldım Warband'dan. Şu an üzüldüm bak bu duruma. Şeyleri nereden alıyoruz abi? Fesleri mesleri nereden alıyoruz? Onu tam çözemedim. Bir git bakayım Burgaz'a doğru. 9 tane Türk askeri. Gelin bakalım. Bir upgrade edelim. Atlı birlik. Bu mu yani? Şey yok mu? O Osmanlı piyadelerini ben nereden yapacağım abi? Asker ağacı var mı yok mu? Bir onu inceleyeceğim. Bir de sharpshooter'lar yapalım. Bak bunlar Türklerin elit birlikleri. Şuradan bir kamp alanına girelim. Action desek burada yok. Reportlarda zaten yoktur. Hava reportu da var. Oha, rüzgar, sıcaklık. O zaman abi bu epey bir adamlar epey bir şey yapmışlar. Şöyle bir CTRL-T yapalım, bir etrafı görelim bakalım hiç. Haydut maydut da yok etrafta. Görevimiz var mı? Görevimiz de yok. Oğlum adamlar çok değişik şeyler yapmışlar lan. Harbiden beğendim yalnız ha. 34 kişiye kadar ordu kurabiliyorum. 10 kişi daha aldım. Onları da geliştirelim. Gayet güzel abi yalnız. Dur bir de savaşa gireyim diyeceğim de savaşta da... Dur şurada bir hareket var. Yok abi, Abdülmecit'e mi saldıracağız yani? Aha. Gel. Gel bakayım. Saldıralım bakalım. Savaş alanındaki animasyonlar falan nasıl? Olmazsa gelen sizden... Oh. Oh. Bildiğin şu an vahşi batıdayım anasını satayım. Atış serbest. Silahlarınızı çekin. Düşman üzerimize gelir gelmez sıkıyoruz, tamam mı? Tüfekle tekli mi atıyoruz? Haliyle tekli atıyoruz aynen. Ağızdan dolma tüfek bu normalde ama şarapnelli yapmışlar. Barutlu değil. Gel benimle.
Gel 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 gel. Gel dayı, gel dayı, gel dayı, gel. Gel dayı. Tamam. Nerede düşman? Şu tepenin altında. Aha şuradalar. Bizimkiler sıkmaya başladı. Sıkın bakalım yiğidolar. Bu mesafeden bununla çok zor. Abi bir şey diyeceğim. Ben bunu beğendim. Harbiden bunu beğendim. Yani warband modlarını bıraktım bırakalı. Warband oynamayı bıraktım bırakalı. Güzel modlar yapmışlar adamlar. Nasıl vuracağız lan bu adamı? Bir tane vursam aslında keyfim yerine gelecek. Şeyim de çok kötü. Vuruş yeteneğim de çok kötü. Aha vurdum. Vallahi vurdum ya lan. Doldur abi şarjörünü. Bak onlar da bana sıkıyor bak. Ok gibi biraz daha yukarıdan mı atmak lazım acaba? Daha demin tamamen rastlantı sıktım adama. Gel buraya. Yaklaşın sıkın bakayım ne olacak. Ben böyle savaşırım bunlarla sabaha kadar. Oh, bir tanesi öldü. Aa bak, Osmanlı piyadesi bunlar. Ordudan kaçmışlar. Kaçaklar. Mermi bana vurduğu zaman ok etkisi yaratıyor. Hücum. Oğlum çok iyi lan. Harbi çok iyi yalnız ha. Bizim Türk askerlerine baksana. Çok güzel oğlum. Çok keyif aldım şu anda. Aha ben öldürdüm onu. Ben öldürmedim mi? Kim sıkıyor lan bana? Bana bırakın, bana bırakın. Arkalandım. Arkadan geldiler bak. Vay arkadaş. Şekil. Güzel. Harbiden benim hoşuma gitti beyler. Ben bunu beğendim.
Buna seri bile yapılabilir anasını satayım. Tuttum çünkü. Harbiden hoşuma gitti. Teşekkür ediyorum böyle bir modu. Bir arkadaş yazmış bana bu arada. Abi demiş, döneceğimi söylemiştim bir iki kişiye. Hani böyle videolar falan çekmeye başlayacağım yine demiştim. Adam demiş ki bana abi böyle bir mod var demiş. Bunu bir oyna dedi. Eyvallah dedim kardeşim, oynarız. Ben savaşa niye çıkamıyorum? Abi neler? Ottoman gel. Ver onu bana. Masketler var abi. Oo, aynı hemen hemen. 40'lık 40'lık tamam. Çok da bir şey yokmuş öyle. Neyse. Sevgili dostlar, böyle bir inceleme tarzında bir video olsun. Böyle bir modun varlığından haberdar olun. Yoğun bir ilgi gelirse diyorum yine elbette ki serisini çekeriz. Madem dönüyoruz tam dönelim anasını satayım. Warband'da çekelim, Bannerlord'da çekelim, Hoi'de çekelim, başka oyunlarda çekelim. Varsa bu tarz istekleriniz, bu tarz işte şu abi şu modu da oyna, abi modun serisini çek dediğiniz şeyler yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın efendim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.